Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar merhaba. Ne haber? Arkadaşlar bugün Among Us videosu ikinci olsun. Arkadaşlar birinci videoda spoiler vermedim Among Us için arkadaşlar. Ama kardeşim dedi gel bir beraber oynayalım dedi. Bir video çekelim dedi. Ben de ona tamam dedim. Arkadaşlar bu arada bir şey demek istiyorum. Oyunda benim adım Dum Dum diye çıkacak. Şimdi arkadaşlar e, valla video abone olun tamam. Video abone olun nasıl oluyor ya? Kanala abone olun. Aynen. Video abone olmayın. <laughs> Kanala abone olun. Şimdi chat'e ne yazdıysam kardeşim onu yapacak. Yavaş, ben daha start yazmıştım. Arkadaşlar şu an duyamazsınız sesini ama ne ara duydu ben anlamadım. Bir an kayıtta mıyım diye korktum ha. <laughs> Arkadaşlar neyse. Bu arkadaşlar e, e, abone olun. Direkt bana bildirim geliyor arkadaşlar. E, arkadaşlar o yüzden abone olduğunuz sıra hemen bana geliyor ve arkadaşlar e, ne oluyor biliyor musunuz? Size ben abone oluyorum. Heh, şimdi bu görevlerimizden bir tanesini yapalım. Fulle. Fulle. Hı. Şuna bak. Bu biraz bekleyeceğiz. Balkonda görev var. Abi, Mad Boy. En sevdiğim. Ee, şu an kardeşim şu an benim yanımda. Arkadaşlar sesimi duymuyorsunuz ama al. Ya üf. Ya niye reporta basıyorsunuz? Sanki birisi ölmüş. Allah'ım ya. Evet ölmüş. Lan ben ne yaptım? Kardeşim şu an yazdı. Pipek yazıyor. King Bike. Bekliyoruz. Allah'ım. Çıldıracağım. Ben Abu için oy veremedim. Allah'ım çıldıracağım ya. Abu çıldıracağım. Bu arada işte istiyorum. Ne tür videolar çekeyim onu söyleyin yorumlara. Şu meteora bakalım. Meteor görevi bu. Lan oğlum basamadım ya. La Allah yavaş. Pembeli. Niye beni öldürüyor? Bak videodaydım. Niye öyle yaptın ya? Üf. Bak bir ventten atlıyor. Siz oynamaya devam edin. Ben öldüm. Bye. <laughs> Ya üf. Ya üf ya nereye girdik? Ya üf ya üf. Bu arada bir şey demek istiyorum. Heh. Arkadaşlar. Şimdi. E, herkes karne almıştır biliyorum arkadaşlar. Ve bakalım ne oldu karnede arkadaşlar. Takdir mi, bel, e, teşekkür mü? E, ya da küçük sınıf olan arkadaşlarımız şöyle sesleniyorum. Karneniz çok iyi mi, iyi mi, kötü mü bana söyleyin. Hadi bakalım yorumları bekliyorum. Bugün bu, yorum, bu videoda yorum yapanları göstermem. Ama arkadaşlar ilk videomuzda gösteriyorum arkadaşlar. İkinci videolarda göstereyim hiç bunu bilin ha. Bu arada bir şey demek istiyorum. Kanalımız gittikçe büyüyor. Pifex oradan kaç. Birisi ölmüş yukarıda, gel gel yukarıda. Ha, nerede bu? Bir şey diyeceğim, Pifex e, imposter mı? Bir dakika, raport geldi. Abi kaç kişi? O çok iyi yazıyorlar. O çok iyi yazıyorlar arkadaşlar. Burada e, hayaletler yazıyor. Biz burada kendimize böyle şey veriyoruz arkadaşlar. Spo spoiler. O hadi o çok şey çok iyi.
Ben oy veremiyorum. Ay çıldıracağım. Evet arkadaşlar. Bu arada bir şey demek istiyorum. Mu? <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar yirmi abone olun. Olalım tamam mı? iki abone zaten. Victory tamam. Arkadaşlar e, yirmi abone olalım. Ne yapalım? Özel bir video gelsin. Yeni bir serim başlasın. Ne yapalım? Siz yorumları bekliyorum. Yorumlara yazmıyorsunuz. Bakıyorum ha ona göre. Çok komik oldu bu video. Birinci videodan sonra atacağım arkadaşlar bu video. Tamam mı? İlk şu an bu video e, birinci video atıldıktan sonra izleyeceksiniz. Hazır ver desek. Bakalım. Bu arada arkadaşlar video yakalandınız ya, buradaki arkadaşlarımız videoyu yakalamıştır şu an. E, Among Us serimizden fazla gelmiyordu. E, ben de çekeyim dedim ya. Size, size kırar mıyım ben ya? Çekeyim dedim. Arkadaşlar özelmiştir. E, biliyorsunuz arkadaşlar ilk videolarımın zamanlarında Among Us vardı biliyorum ben. Vallahi arkadaşlar bu arada bir şey demek istiyorum. Zengin tasarım yapıyor. Videosu çok tutuldu. Ve arkadaşlar yani çok fazla tutulduğu için ben beğendim. Şimdi al, ya elektrik kim kesti ya? Oğlum ya iki saat bile git elektrik için. Elektrikçi yok mu? Aa, aa. Bir şey diyeyim, elektrik kesilmişse bu nasıl rapor veriliyor? Allah Allah, bir düşünmem lazım. Bir şey diyeceğim ya. Bak Among Us'a şöyle bir değişiklik gelsin. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi. E, arkadaşlar şöyle bir şey gelsin ki. E, bir dakika bir şey diyeyim. Evet arkadaşlar geri geldim. Vallahi şu elektriği açan var ya ustanın. Hay maşallah. Oğlum bende otuz tane görev var, hiçbirini yapmıyormuşum. <laughs> Oğlum ya en sevdiğim bu görev. Arkadaşlar şimdi ben, ben siz odalarda gezineceğim çünkü ben mahvolurum. Ben kaçacağım. Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika bir şey diyor kardeşim. Bekleyin ben bir onunla konuşayım geleyim. Evet arkadaşlar geri geldim. Beni özlediniz mi? <laughs> Şaka yapıyorum. Siyahlı diyor. Oyumu son anda verdim. <laughs> Ay son anda. Oğlum ay. O jockey. Arkadaşlar siyahlı diyor. Siyahlıymış. E ne yapacağız? Hmm, siyahlıysa kaçacağız. <laughs> Elektrik de tam zamanda kesildi değil mi? Bu ustayı arayacağım tamam mı? Elektrik kesilmeyeceğim. Lan, lan nerede? Ya bu. Lan önümde birisi öldü görmedim. Arkadaşlar önümde birisi öldü görmedim. Abo. Abo mahvoldum. Hadi son oyun girelim arkadaşlar. Video öncesinde ben biraz oynadım. Imposterdum. Ama çok güzeldi ya impostor olmak. Yavaş ne ara dokuz olduk. Arkadaşlar bakın hemen video yakalanıyorsunuz. Arkadaşlar bakın benim adım Mike, şey Among Us'ta Dumdum. Ee, kardeşim de P B X. Belki bu adamları bulursunuz yani böyle adları. Biz bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar kardeşim bir şey diyecekmiş, geliyorum. Evet geldim, özlediniz mi? Ve ikimiz kardeşim de diyor ki o öncesine girdi Among Us'a. Hani hemen böyle hızlı hızlı girdim. Ve ne oldu biliyor musunuz? İkimiz imposterız. Sonunda ya, sonunda bir mahvedeceğiz onları. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Abo. Gördü mü? Arkadaşlar galiba bir şey yapmış. Birisini öldürmüş. Görmüş o. Yok yapmış lan. Allah'ım bir de yanlışını veriyor. İmposterlar böyle görün arkadaşlar. Ya şurada bir şey pardon. E, Dum Dum diye bir tane orada duruyor. Arkadaşlar e, benim adım normalde zengin. Ama Hiç oy vermedim. Ve birisi beni bulmuş. Arkadaşlar kardeşim oy vermemiş ve kendisi bulmuş. Mu? Hayır. Abi ne kadar ya. Ya Allah'ım ya. Şimdi bugün sizinle büyük bir konuşmam lazım. Bin abone olursak ne yapacağız biliyor musunuz? Bin abone olursak tamam mı? Ya Allah, Allah izin verir de bir, bin abone olursak ilk işim yayın açacağım arkadaşlar. İlk işim tamam. Bu sözü bana unutturmayın tamam mı? İlk işim yayın açmak. Neyse arkadaşlar biz vallahi burada videomuzu bitirelim. Arkadaşlar neyse e, arkadaşlar kanala abone olun. Sadece onu istiyorum. Video like atmayın. Bir şey demiyorum ama e, kanala abone olun. Vallahi arkadaşlar ben bunlar için para kazanmıyorum. Sadece eğlenmek amaçlı yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben normalde eğlence kanalıyım. Yani normalde de böyle. Normal olmasa da böyle. <laughs> Arkadaşlar e, kanalımız da biliyorsunuz ki güzel bir kanal. Kötü değil yani. Videonun başında bu arada geliyor. O videonun başında bir şey geliyor her zaman arkadaşlar. Ben bunu artık her zaman koyacağım. Ve arkadaşlar bu olayı ben bitiremem. Video başında olay e, böyle Filistin, kalp arkadaşlar, Türkiye. Bunu unutmayalım. Neyse arkadaşlar e, ben bu Kudüs'e olan zulmü asla yani şey edemem. Susamam ben bu olay yaşanırken video çekemem. O yüzden arkadaşlar hani benim de bir sistemim bu. Neyse arkadaşlar e, bye bye, kanala abone olun sadece. Bye bye.